Herkese merhaba kardeşlerim, ben Çağatay, namı değer CacaReis. Bugün sizlerin karşısına as kadro maçı ile geliyorum kardeşlerim. Dizilişimiz bu şekilde, as kadromuz bu şekilde kardeşim. Yedeklerimize baktığımız zaman da Haaland'ımız falan hepsi var kardeşim. Güzel bir kadro kurdum. Diziliş olarak da güzel bir diziliş. Ee, vallahi videoya hoş geldiniz bu arada.
Çukuruma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz demeyi hep unutuyorum. Onu da söyleyeyim kardeşim. Hoş geldiniz. Haydi bir maçımıza geçelim bakalım. Rakibimiz geldi kardeşim. üç çizgi veriyor. Baktığımız zaman ikinci klasmandan bir rakip. Biz de ikinci klasmandayız şu an kardeşim. Barcelona'yı seçmiş baba. Düşüşte gelen bir, tabii ki de olmaz mı kardeşim? Düşüşte gelen bir oyuncumuz var. Saliba. Dizilişte biraz oynama yaptım. Turam stoper basım değil ama mecburiyetten oynatacağız. İki tane yok ediciyle oynamak istemiyorum kardeşim. İki yok edici burada gerçekten çok problem. Saliba'nın da düşüşte gelmesi kadar saçma bir olay yok bu oyunda. Baktığımız zaman rakibimizin kadrosu da gayet güzel bir kadro. Güzel bir diziliş diyebilirim. Çok ofansif bir diziliş kardeşim. Haydi maçımıza geçelim kardeşim. Haydi Osimhen. Başladık kardeşim. Sneijder. Attık Eto'ya. Tony Adams iyisin. Sneijder tekrar. Osimhen. Eto'ya geçmedi bu sefer de. Rakibimiz hızlı başladı. Tiki takaları seven bir rakibe benziyor. Maldini. Sneijder ne yapıyorsun oğlum? Maldini. Eto. Osimhen. Kaçtın Rummenigge. Van Buyten. Van Buyten iyisin kardeşim. Edmilson şurayı şöyle kapatmamız lazım seninle beraber. Neymar. Eto. Abi direkt direkt nasıl o top önüne düştü ya? Vallahi direkt önüne düştü, attı rakibimiz. Çok güzel. Osimhen. Eto. Osimhen'in koşu yoluna Kante. Kante iyisin baba. Vallahi iyisin. Rakip güzel oynuyor. Maldini. Su ah Cannavaro. Suarez'e doğru atmıştı. İndirdik. Van Buyten. Rummenigge eşleşmesi. Aldın onu. Eto ne yaptın? Nereye attın kardeşim? Sneijder. Osimhen. Rummenigge koşsana, niye duruyorsun? Sen durursan ne yapacağız biz kardeşim ya? Koşacaksın orada. Eto. Eto olmadı. Olmadı baba, olmadı. Turam aldın onu. Sneijder. Eto. Attın tekrar Kante'ye doğru. Bizim şu verkaçlar bir türlü, bir türlü olmuyor kardeşim. Hepsinde de ara pas var bu arada. Onu söyleyeyim. Ama atamıyorlar. Niye atamıyorlar bilmiyorum. Messi. Cannavaro. Eto. Sneijder.
Ne zaman atacağım baba? Mezara girince mi? Osimhen. Eto. Rummenigge. Rummenigge Kurta. Kurta iyisin. İpten aldı Kurta rakibi. Eto. Attın Osimhen'e doğru. Geçmedi abi. Bizim kalecimiz de böyle kaleye gelen her ilk topu yemese biz de bir şeyler yaparız da bizim kale yiyor kardeşim ya. Yemeği tercih ediyor. Olsun. Biz onu öyle seviyoruz. Eto. Konde. Messi. Bak açtı. Bak ne güzel pas attı rakip. Bunlara saygı duyarım. Oynuyor abi adam. Ama bizim kalecimiz de tutsun istiyorum ya. Çok mu şey istiyorum kardeşim?
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Cannavaro. Tony Adams. Osimhen, Tony Adams. Alıyor abi. Tony Adams bir şekilde alıyor topu. Sırf şu iki yok edici muhabbetinden dolayı almadım adam oyuna. Edmilson, Messi. Baksana yapışmış sülük gibi. Forvetlerin hepsine yapışıyor. Baba baba baba. Beni delirttin be kardeşim. Thuram. Eto. Nereye atıyorsun Eto? Nereye atıyorsun? Yapma şunu, şöyle düzgün at. Gene Tony Adams. Edmilson. Rummenigge. Kante'ye attık bu sefer de kardeşim ya. Yok abi bizim takımda yok ya. Nanay. Doğdu güneşim. Costa
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Kurta kapattık ve ilk yarı bitti kardeşlerim. bir sıfır yeniliyoruz. Comeback atmamız gereken bir maç. İki şut biz vurmuşuz. iki şut rakibimiz vurmuş. Bizim kalecimiz kurtarış yaptı. Şaşırtıyor beni. Eto da yükselişte gelmiş aslında. Niye atamadı anlamadım. Tony Adams'ı Cannavaro yerine alacağım kardeşim ya. Zaten yükselişte gelmişti adam. Oynatalım.
Biz buraya maç yapmak için gelmedik ulan. He? Niye buradayız? Niye buradayız? Niye koşmuyorsun o zaman? He? Sen niye koşmuyorsun? Bu ne? Top. Ne? Top.
Haydi bizim çocuklar. Kante. Tony Adams. Eto. Osimhen'in koşu yoluna. Osimhen. Victor Osimhen. Eto. Eto attı kardeşim. Gol sevinci yapmayalım. Rakibimize yanlışlık olmasın. O yapmadı çünkü. Direkt geçtik. Güzel. Aşırtmamızı attık. Aşırtmaya rağmen tuttu lan. Bir de Osimhen'le yapıyorsun kardeşim bu aşırtmayı ya. Sneijder, Messi, Mbappe, Osimhen. Yapma. Yapma kardeşim. Geri gel. Abi geldiler. Tony Adams. Bizimki de kapatıyor lan. Helal lan Tony Adams sana.
Güzel. Schmeichel tabi tutamıyor ya. Vurursun kaleye kardeşim ya. Messi. Messi. Kante Messi. Osimhen'e doğru Tony Adams aldı. Bizim Tony Adams'ımız da var baba. Mbappe. Osimhen Eto'o. Konate aldı kardeşim. Kunde miydi? Kunde Kunde. Konate nereden çıktı? Tony Adams. Costa Curta. Attık Mbappe'ye doğru. Olmadı. Hop. Aldın Turam. Helalim var. Osimhen. Attın Eto'o. Eto'o bıraktın Sneijder. Sneijder'den Messi. Messi ile vurduk kardeşim. Maç iki bir oldu. Açtık oyunu. Açtık kardeşim. Değişiklikler işe yaradı. Teknik direktörün dokunuşu işe yaradı kardeşim. Haydi Osi. Tony Adams. Ne yaptın lan Tony? Adamı, adama ne yaptın kardeşim? İki tane attık. Eto'o, Kante. Konate. Costa Curta'nın Neymar eşleşmesini Costa Curta'nın kazanması bizi bitirdi kardeşim. Gayet iyi. Messi koşarsan koşmadı. Ama aldı. Baba aldı baba. Baba attı pasını. Van Buyten. Van Buyten iyisin. Turan baba indir. Helal lan sana. Osimhen. Eto'o. Mbappe yapayım dedim. Osimhen. Mbappe. At lan onu. At lan onu kardeşim. Elimiz ayağımız birbirine dolandı. Anlıyorum. Tony Adams. Ah be. Anlat. Lan oraya değil. Edmilson. Turam geri. Helal lan sana Turam. Sağ bek basım olmana rağmen stoperde sırıtmadın be kardeşim. Osimhen indirmen lazım onu, indiremedik. Edi-, Edmilson. Eto'o. Messi. Messi al onu. Eyvah. Anlıyorum. Geldi rakip geldi ama aldık topu. Maldini, Sneijder, Osimhen, Eto'o. Attık Mbappe'nin koşu yoluna doğru kardeşim, geçiremedik topumuzu. Hemen geri. Takım geri. Takım dağılma. Bu maçı kazanmamız lazım. Burası bizim mahalle. Osimhen. Osimhen at Mbappe'ye. Tekrar kaç kardeşim. Osimhen'le geliyoruz. Victor Osimhen. Kaçtı vurdu kardeşim. Attı üçü. üç attı. Osi baba. Yapıyorsun bu sporu kardeşim. üç bir oldu ve rakip maçtan çıktı kardeşlerim. Büyük ihtimalle istatistikleri gösteremeyeceğim size. Ee, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın kardeşlerim. Abone olmayı da unutmayın ha. Şu kazandığınız yazısı gelsin de ondan sonra gidelim kardeşim ya. Bekliyorum. Ve kazandığınız yazısı geldi. Dediğim gibi kardeşlerim, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Beğeni atmayı da unutmayın.